Merhabalar, ben Merve Öğretmenin. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Umarım iyisindir, keyfin yerindedir ve güneş tutulması ve ay tutulması olaylarını öğrenmek için buradasındır. Hazırsan hemen başlayalım. Güneş tutulması nedir öğretmenim, nasıl gerçekleşiyor diyorsan arkana yaslan, kulaklarını da dört aç ve beni dinle. Şimdi dünyanın ve ayın bir hareketleri vardı, değil mi? Neydi? Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapıyordu ve bununla birlikte güneş etrafında da dolanma hareketi yapıyordu. Ay da hem kendi ekseni etrafında dönüyordu, hem dünyanın etrafında dolanıyordu, hem de dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanıyordu. İşte dünyanın ve ayın bu hareketleri sonucunda güneş, dünya ve ay bazı zamanlarda aynı hizaya geliyor. Ne demek aynı hizaya gelmek? Bakın şöyle hepsinin aynı hizada olduğu anda tutulmalar meydana geliyor. Tutulmaların meydana gelmesi için hepsinin aynı doğrultuda olması lazım, tamam mı? Aynı doğrultuda demek aslında merkezlerinin aynı hizada olması demek diyebiliriz. Hem güneş tutulmasında hem de ay tutulmasında güneş, dünya ve ay aynı hizada olacak. Bu ikisi için de kaçınılmaz bir kuralımız, tamam mı? Şimdi bakalım. Ay dünya etrafında dolanırken bu şekilde saat yönünün tersine dolanıyor ya. Ay dünya etrafında dolanırken şu noktaya gelmiş. beşinci sınıfta öğrenmiştik, ayın evreleri vardı. Neydi ayın evreleri? Yeni ay ilk dördün, dolunay son dördün. Şimdi ay güneş ve dünya arasına girdiği zaman hangi evreyi yaşıyordu? Yeni ay evresini. İşte ay yeni ay evresine geldiği zaman güneş, ay ve dünya aynı hizada oluyorsa güneş tutulması gerçekleşiyor diyebilirim. Güneş tutulmasında ne oluyor? Yani güneşin tutulması ne demek? Aslında güneşin tutulması şu. Ay, dünya ve güneş arasına giriyor ya. Güneş ışınları böyle dünyaya giderken hop bir cisimle karşılaşıyor. Ayla. Ve ay opak bir madde gibi düşünün bunu. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Bakın şöyle. Dünyanın üzerine düşüyor buraya. İşte dünyanın üzerine ayın gölgesinin düşmesine ben güneş tutulması adını veriyorum, tamam mı? Peki güneş tutulmasında ne oluyor öğretmenim diyorsanız. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düştüğü zaman güneş gündüz bu gölgenin düştüğü alanlardan gözlemlenemiyor. İşte bu olaya güneş tutulması adı veriliyor, tamam mı? Güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda. Güneş ışınları ayı geçemiyor ve ayın gölgesi dünyanın belli bir bölgesinin üzerine düşüyor. Tamamının üzerine düşmüyor. İşte bu gölgenin düştüğü yerlerde gündüz vakti güneş gözlemlenmiyor. Çünkü güneş ışığı oraya gelmiyor. Buna ben güneş tutulması diyorum. Güneş tutulması ne zaman gerçekleşiyordu? Ay, güneş ve dünya arasına girdiği zaman gerçekleşiyordu ya. Ay, güneş ve dünya arasına girdiği zaman hangi evrede oluyordu? Yeni ay evresinde. Yani güneş tutulması Ayın yeni ay evresinde meydana geliyor. Peki şimdi beşinci sınıfta ayın evrelerini öğrenmiştik ya. Orada ne diyorduk? Bir ay boyunca ayın evreleri döngü halinde devam ediyor ve her ay bu evreler gerçekleşiyor demiştik. Yani her ay yeni ay evresi gerçekleşiyor aslında. on iki ay var. Yılda on iki kez yeni ay evresi meydana geliyor ayın. Ama her yeni ay evresinde güneş tutulması gerçekleşiyor mu? Tabii ki gerçekleşmiyor. Neden gerçekleşmiyor biliyor musunuz? Ay her ay yeni ay evresine geliyor ama her ay güneş, dünya ve ay böyle aynı doğrultuda, aynı hizada olmuyor. Belki biraz yukarıda oluyordur, belki biraz çarpık duruyordur gibi nedenlerle her zaman aynı doğrultuya gelmiyor. Güneş tutulmasının yaşanması için üçünün de aynı hizada, aynı doğrultuda olması lazım. Bakın şimdi şuradaki sağdaki görselde ayın yeni ay evresine burası. Ay yeni ay evresindeyken güneş tutulması meydana geliyor. Güneş ışınları böyle dünya üzerine gelirken hop şurada bir karanlık oluşuyor. Ne bu karanlık? Gölge. Yani ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Peki dünyanın her tarafında mı gözlemleniyor bu? Hayır. Sadece o gölgenin düştüğü yerden gözlemleniyor diyeceğim. Ne demiştik? Güneş tutulması sırasında ayın gölgesi dünyanın bir bölümünün üzerine düşüyor. Bu nedenle gündüz vakti dünya üzerindeki bazı bölgeler güneş ışığını alamıyor ve karanlıkta kalıyor. İşte bu karanlıkta kalan yerlerde güneş tutulması meydana geliyor. Ne zaman gerçekleşiyor? Tabii ki güneşin gökyüzünde olduğu zaman. Ne zamandır bu? Gündüz vakti gerçekleşir arkadaşlar. Peki bu güneş tutulması her zaman dünyanın aynı yerinde mi gerçekleşir öğretmenim? Hayır, her zaman aynı yerinde gerçekleşmez. Dönme ve dolanma hareketlerinden dolayı dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşir. Bir bölgede güneş tutulmasının iki kez gerçekleşebilmesi için kaç yıl zaman gerekiyor biliyor musunuz? üç yüz yetmiş beş yıl geçmesi gerekiyor. Aynı yerde tekrar güneş tutulmasının görülmesi için. Güneş tutulması sırasında ay, dünya ve güneşin arasında kalıyor. İşte bu. Ay, dünya ve güneşin arasında kalıyor değil mi? Bu yeni ay evresindeydi. Peki dünyanın mı güneşe olan uzaklığı fazla, ayın mı güneşe olan uzaklığı fazla? Ay daha yakındı, dünya da daha uzaktı. O zaman şurada güneş tutulması sırasında ayın ve dünyanın güneşe olan uzaklığı diyor. Hangisi ay, hangisi dünyadır? Uzak olan güneşe dünya, güneşe yakın olan da ay olacak arkadaşlar. Bu bize sorularda çıkıyor. Bazen işte buraya Gök cismi deyip X diyor, Y diyor ve bunların hangi gök cisimleri olduğunu soruyor, özelliklerini soruyor. Hangi tutulma gerçekleşmiştir vesaire diye soruyor. O yüzden bizim için önemli. Peki güneş tutulmasını çıplak gözle gözlemleyebilir miyiz öğretmenim? Nasılsa güneş görünmüyor, ben onu gözlemleyebilir miyim derseniz hayır, gözlemleyemeyiz. Neden gözlemleyemeyiz? Çünkü güneş ışınları, ultraviyole ışınlar gözümüze zarar veriyor. Bu güneş tutulması gerçekleşse bile güneş ışınlarının bir kısmı dünyaya ulaşıyor ve bu ışınlar gözümüze zarar verir. O yüzden güneş tutulmasını gözlemlemek için koruyucu ekipmanlar, koruyucu gözlükler kullanılmalıdır diyorum. Peki güneş tutulması neydi? Güneş tutulması bir gölge olayıydı. Neden? Çünkü ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyordu. Bu gölgenin büyüklüğü neye bağlı? Yani dünya üzerinden belirli bölgelerden gözlemlenir diyoruz ya. Nasıl gözlemlenir dünya üzerinden? Niye belirli bölgelerden gözlemlenir? Çünkü o ayın oluşturduğu bir gölge büyüklüğü var. Bu gölge büyüklüğü dünyanın güneşe olan uzaklığına, ayın güneşe olan uzaklığına bağlı olarak değişir. O yüzden gözlemlenebilen alanın büyüklüğü değişir diyorum. Şimdi güneş tutulmasını öğrendiysek gelelim ay tutulmasına. Ay tutulmasında da temel kuralımız ne? Güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda, aynı hizada olacak. Yani güneş, dünya ve ay aynı doğrultuya geldikleri zaman gözlemleniyor. Peki güneş tutulmasında ay, güneş ve dünya arasındaydı. Peki burada nerede öğretmenim? Burada dünya, güneş ve ay arasında olacak, tamam mı? Bakın dünya, güneş ve ay arasına girmiş. O zaman ne oluyor? Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşüyor. Peki ayın bir bölümünün üzerine mi düşüyor? Hayır. Ayın tamamının üzerine düşüyor, tamam mı? Ay tamamen gözlemlenemez duruma geliyor. İşte buna ay tutulması adını veriyorum. Peki ay tutulmasında ay hangi evrede öğretmenim? Bakalım. beşinci sınıfta öğrenmiştik yine. Bakın şurada evreleri gösteren bir tablo var. Bu neydi? Yeni ay. Burada güneş tutulması meydana geliyordu. Burası ilk dördün evresi. Burası dolunay evresi. Burası da son dördün evresiydi. Bakın ne demiştim şurada? Güneş, dünya, ay sıralaması olacak. Güneş geldi, dünya ve ay. Yani ayın dolunay evresinde gerçekleşiyor ay tutulması. Peki her dolunay evresinde ay tutulması meydana geliyor mu? Şimdi yine on iki ay var ve on iki ay boyunca her ay dolunay evresi meydana geliyor. O zaman on iki kez ay tutulması mı meydana geliyor? Hayır. on iki kez dolunay evresi görünmesine rağmen ay tutulması yılda sadece Birkaç kez gözlemleniyor. Bunun nedeni ne? Dolunay evresi gözlemleniyor olabilir ama Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultuda olmayabilir. Aynı doğrultuya, aynı hizaya geldikleri zaman tutulma gerçekleşecek diyorum. Peki ne zaman gözlemlenir? Ayın dolunay evresinde gökyüzünde böyle pasparlak görünüyor değil mi ay dolunay evresindeyken? Peki o zaman gece gözlemleyeceğim ben bunu ve gece dolunay evresindeyken aslında çok parlak bir şekilde onu gözlemlemem gerekiyorken onu gökyüzünde göremeyeceğim. Çünkü dünyanın gölgesi onu kapatmış olacak. Peki nerelerden gözlemlenir öğretmenim? Gecenin yaşandığı her yerden gözlemleyebilirsin. Çünkü gökyüzünde biz geceyi yaşıyorsak dolunay evresindeyken ayı her zaman görebiliriz. Ama güneşin gölgesi ayın üzerine düştüğü zaman onu göremiyorum. Eğer ben o gün geceyi yaşıyorsam onu gözlemleyebilirim dünyanın her yerinden. Peki ay tutulması sırasında ayın ve dünyanın güneşe uzaklığı nasıl? Bakalım. Ay dünyadan daha sonra geldiği için güneşe daha uzak. Dünya güneşe daha yakın olduğu için mesafesi daha kısa olacak. O zaman gelin bakalım. Güneşe yakın olan hangisiydi? Dünya. Güneşe uzak olan hangisiydi? Ay. Yine bu sorularda veriliyor. Bu şekilde bir grafik veriyor ve hangisi güneşe yakınlığına göre hangi tutulma gerçekleşir, hangi doğa olayı meydana gelir diye soruluyor. O yüzden de bu grafiklerin anlamını da bilmemiz gerekiyor. Peki öğretmenim, güneş tutulmasını izlerken gözlük kullanmamız gerekiyordu. Çıplak gözle bakamıyorduk. Ayı gözlemlerken çıplak gözle bakabilir miyiz diye soruyorsan, evet, ayı gözlemlerken çıplak gözle bakabilirsin. Çünkü ay doğal bir ışık kaynağı değil. Güneşten aldığı ışınları bize yansıtır ve bu ışınlar bizim gözümüze zarar vermiyor. Zaten gökyüzüne baktığımız zaman da ayı biz rahat bir şekilde gözlerimiz böyle kısmadan, gözlerimiz kamaşmadan gözlemleyebiliyoruz. Ay tutulmasını da yine bu şekilde gözlemleyebiliriz. Hadi gelin güneş tutulması ve ay tutulmasının ortak özelliklerini ve farklılıklarından bahsedelim ve konumuzu bitirelim. Sırayla şu şekilde ilerleyeceğiz. Güneş tutulması yeni ay evresinde gerçekleşir. Peki ay tutulması hangi evrede gerçekleşiyordu? Dolunay evresinde gerçekleşiyordu. Güneş tutulmasında ay dünya ile güneş arasında, bakın şurada. Burada ne, hangi evreydi? Yeni ay evresi. Peki ay tutulmasında dünya nerede? Dünya güneş ve ay arasında. İşte burada da dolunay evresi meydana geliyordu. Güneş tutulması gündüz görülebilir fakat ay tutulmasına oranla dünyadan bakıldığında daha dar bir alanda gözlemlenir. Neden? Çünkü ayın gölgesi dünya üzerine düştüğü zaman küçük bir bölgeye düşüyordu. Dünyanın tamamına düşmüyordu. O yüzden o gölgenin düştüğü yerlerde gözlemleyebiliyorum ben güneş tutulmasını. Ama ay tutulması ayın tamamına dünyanın gölgesi düştüğü için Gecenin yaşandığı her yerden ay tutulmasını gözlemleyebiliyordum. O nedenle ay tutulması gece görülür ve güneş tutulmasına oranla dünyadan bakıldığında daha geniş bir bölgede gözlemlenebilir diyorum. Güneş tutulmasında ayın güneşe olan mesafesi dünyanın güneşe olan mesafesinden daha az. Çünkü neden? Ay dünya ve güneş arasında güneşe daha yakın ay dünyaya göre. Peki ay tutulmasında ay dünyadan daha sonra yer alıyor. Yani dünya güneşe daha yakın olduğu için ayın güneşe olan mesafesi dünyanın güneşe olan mesafesinden daha fazla oluyor. Güneş ve ay tutulmasının ortak özelliklerine de bakarak bitiriyorum. İkisi de ışığın doğrusal yolla yayılması sonucu oluşuyor. Şimdi güneş ışınları hep doğrusal bir yolla yayılır. İkisi de ışığın doğrusal yolla yayıldığını gösteriyor. Her iki tutulma da güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olması gerekiyor. Aynı hizada olması gerekiyor. Zaten ikisi de aynı doğrultuya gelmedikleri zaman güneş tutulması ya da ay tutulması meydana gelmiyor. İkisi de belirli zamanlarda gerçekleşiyor. Her zaman gerçekleşmiyor. Her yeni ay evresinde gerçekleşmiyor. Her dolunay evresinde gerçekleşmiyor. Ve en önemlilerinden biri de şu. İkisinde de gölge olayının etkisi var. Güneş tutulmasında ayın gölgesi dünya üzerine düşüyor. Ay tutulmasında da dünyanın gölgesi burada gördüğünüz gibi ayın üzerine düşüyor arkadaşlarım. Güneş tutulması ve ay tutulması ile ilgili konuyu anladıysak dersimizi bitiriyoruz. Anlamadıysak baştan izleyebilirsin. Konu anlatımını kaynaklardan tekrar edebilirsin. Pekiştirmek için de soru çözebilirsin. Bu tarz içeriklerden daha fazla faydalanmak istiyorsan, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsan Meras Akademi YouTube kanalını takip etmeyi unutma. Meras Fen Bilimleri Instagram hesabından da beni takip edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal, seni seviyorum.